Herkese merhabalar. 2 Kombi'den Burak ben. Bugün size yeni üretmiş olduğumuz ısıtıcımız radyan peteğimizden bahsedeceğim. Radyan peteğimiz konveksiyonel bir malzemedir. Alttan soğuk havayı alıp arada içeride ısıtıp bizim boyamızın teknolojisiyle üstten sıcak havayı vermektedir. Gelin şimdi ısısına bakalım. Görmüş olduğunuz gibi üzerindeki ısı 105, 100, ortalama 100 küsür derecededir. Radyan peteğimizin çift kademelidir. Dilerseniz iki kademeyi birden açıp 1500 Watt'ta çalıştırabilirsiniz. Dilerseniz tek kademe ile çalıştırıp bunu 750 Watt'a kadar düşürebilirsiniz. Burada ısıtıcı peteğimizin derece ayarı var. Dilerseniz az derecelerde, dilerseniz orta derecelerde, dilerseniz de yüksek derecelerde çalıştırma yapabilirsiniz. Alttaki hareketsiz bir tabla ayaktır. Bunu dilerseniz bu şekilde veya hareketli sarhoş tekerlek takarak hareket ettirebilirsiniz. Dilerseniz de duvara monte edebilirsiniz askı aparatlarıyla. Radyan peteğimizin ömrü yoktur. Gayet uzun ömürlüdür. 50'ye 70 ölçülerindedir. Bağ evlerinde, iş yerlerinizde, evlerinizde, dilerseniz duvarda, yerde, sabit veya hareketli şekilde kullanabilirsiniz. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Yeniliklerle karşınızda olacağız.